Bugün sizlerle BRAWLPASS yolunda kutu açılımı videosu yapıyoruz. Ama videoda mıyız lan? Evet, videodayız şu an arkadaşlar. Başlıyoruz, ilk megamız. Basıyoruz. Bastık. 5 yazdı ilk megadan. Büyük kutumuzu açıyoruz. 79 çıkmadı. İkinci megamız. Mega diyorum. Büyük kutumuz. 7! 7 yazdı arkadaşlar. Aks. Bu aks gelmez arkadaşlar. İnşallah. Söverim ya ben böyle işi arkadaşlar ya. Rengin iki aksesuarı da çıktı. Büyük kutumuzu açıyoruz. 66. Bir büyük kutu daha. Bir büyük kutumuz. Çıkmadı. Mega. 6. Hadi be. Tara ya. 2. Lan bari 3 yazsaydı. 6 yazdı arkadaşlar. Hadi bir karakter. Bir destansı da bitti. Kromatik de bitti. Bir. 7 tane destansımız tamamladık. Şimdi büyük kutumuzu açtık. 3 yazdı. Megamız 5 yazdı bu megadan. Arkadaşlar bence Supercell daha vermez. İmkansız verirse. Anlamadım. Hadi be. Karakterleri maxlıyoruz lan. Evet arkadaşlar, son megamız. Basıyoruz. Basıyoruz. Ve bastık. Bastım. Bastım.
Arkadaşlar yani daha da vermesine imkan yok. Evet, 5 tane B çıktı. BB'ye aksesuar. Ondan sonra Frenge, Tara'ya. 39 tane karakterimiz var. B'miz oldu ve tamı tamına 5 tane gizemli kaldı ve 2 efsanevi Squeak'te gelince Squeak'te kaldı.